Yeni Yüzyıl Partisi'nden Balıkesir'e güçlü atama Ali Kayır, Karesi İlçe Başkanı olarak görevlendirildi. Yeni Yüzyıl Partisi, teşkilatlanma sürecine hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda, Balıkesir'in önemli ilçelerinden Karesi İlçe Başkanlığı görevine, uzun süredir halkla iç içe çalışmalarıyla tanınan Ali Kayır atandı. Atama, Genel Başkan Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla gerçekleşti. Genel Başkan Arslan yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Balıkesir, bizim için stratejik öneme sahip illerimizden biridir. Karesi ilçemizde göreve getirilen Sayın Ali Kayır'ın, partimizin ilkelerini ve halkın taleplerini bir araya getirerek örnek bir teşkilatlanma gerçekleştireceğine inanıyorum. Kendisine başarılar diliyor, bu kutlu yürüyüşümüzde birlikte nice başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum. Yeni Yüzyıl Partisi, ülke genelinde olduğu gibi Balıkesir'de de her kesime ulaşmayı hedefleyen, güçlü ve kararlı kadrolarla yoluna devam etmektedir.